Ne oluyor? Yani hiçbir şey yok. Yine aynı sıradan bir gün. Lan bu gerçek değil, bu gerçek değil. Bugünkü görevim egzotik kırmızı odunları yüksek fiyatlı olan bloodbark ağaçlarını kesmek. Ağaçlar kanıyor ama bu türde bu oldukça normal bir durum. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki ağaçlar varlığımızın farkında ve niyetimizi biliyorlar. Bize karşı koymaya çalışacaklar. Bakalım başımıza neler gelecek. Ağaçlar mı kazanacak yoksa biz mi? Açıkçası ben ağaçları tutuyorum. Ne gerek var ağaçları kesmeye? Birinci gün. Yine günlü bir oyun herhalde. Mesleğime olan talep daha önce hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Yeni bir egzotik ağaç türü keşfedilmişti ve fiyatı da çok yüksekti. Ormandaki kulübede mi uyuduk? Biz herhalde bir hafta burada çalışmaya gelen bir işçiyiz. Günaydın orman. Lan ormanı bu kadar seviyorsun da niye kesiyorsun madem? O ağaçlardan bir tanesini ileride buldum diyor. İleride ilerleyelim o zaman biraz. Kanlı ağaçlardan bahsediyor galiba. Zamanımı sadece onları kesmeye harcasam iyi olur. Ben görsem tanıyabilecek miyim bu ağaçları acaba? Herhalde şu. Burada kazık gibi dikmişler ağacı. Nasıl vuracağım ya? Sona mı getirmeye çalışacağım? Tam ortaya mı getireceğiz? Bu ağaç olduğuna emin miyiz? Hiç kan falan çıkmıyor bak. Kardeşim günah günah. Kesme ağaçları. Son parçayı da kestik. Bunu da kulübenin yanına koyup yarına kadar dinlenelim diyor. Ben yolu kaybettim. Şimdi yol nerede? Bizim kulübe nerede lan? Bizim kulübeyi çalmışlar. Bir kalp, kalp atış sesi geliyor. Ne oldu lan? Sarhoş bir aptal olmalı diyor. <laughs> Birisi kaza yaptı. Orman bir tane otoparkın kenarındaymış. Araba kazası olduysa şaşırmam diyor. Şuraya atacağız galiba odunları. Ve şimdi dinlemeyi hak ettik. Yani bu oyun nasıl bir oyun lan? Hiçbir şey olmuyor. Sade bir oyuna benziyor. Dur bakalım. İkinci gün. Orman bir topluluktur. Ağaçlar köklerini kullanarak birbirlerini olası tehlikelere karşı uyarırlar. Besinleri ihtiyaç duyan ağaçlara ve tehditle mücadele edebilecek ağaçlara gönderirler. Öz suları yoğunlaşır, kaynaklarla dolar. Bu adam ne anlatıyor? İşte böyle yapıyorlar. Galiba böyle iletişim kuruyorlar falan demek istiyor.
Buradaki ağaçta şey lan kulübeyi indireceğiz. Mesela bu oyunda bizden başka bir insan yok. Katil olabilecek kişi de yok. Demek ki hiç kimse olmayınca katil en sonunda ağaçlar oldu. Sadece o ağacı biliyormuşuz. Farklı bir rotadan gidersek farklı ağaçları bulabilirmişiz. Mesela bu çitleri indirsek belediye gelip yakalayacak bizi şimdi. Şu ipi keselim diyor, kimse fark etmez diyor. İp varmış bir tane. Ha şu. Gerçekten de belediye gelecek galiba. Adamlar gitme diye kapatmış oraya. Demek ki şüpheli bir durum var. Bizim adam da durur mu tabii. İşte korku oyunlarının bir klasiği bak. Her videoda söylüyorum. Ana karakter salak oluyor. Adam oraya barikat koymuş. Bizi yıkıp geçtik. Bu çok rahatlatıcı diyor. Aferin. Çok merak ediyorum yani bir tane ağaç beni ne kadar korkutabilir. Bu oyunda hiç insan yok. Bir tane baltayla geziyoruz. Ne oldu lan? Kan fışkırdı da bizim görüşümüz niye kapandı? Bu öz suyu mu diyor. Kan gibi tadı varmış. Beni bunun hakkında uyarmışlardı. Bu kadar gerçekçi olacağını düşünmemiştim. İnsan olabilir mi lan bunlar? Lan üstümüz başımız battı be. Lan bizim üstümüze düştü. Öldük. Tamamdır. Günün son e, parçası mı? Çank işte. Tişörtümüz berbat olmuş. Seri katil gibi gözüküyorum. Seri katilsin lan zaten. Buralarda niye ışık var lan? Ya dümdüz yürüyorum öyle. Bu nasıl bir oyun tam anlayamadım. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Bu ağaçlar neden bu kadar pahalı? Kırmızı renginden dolayı mı yoksa alıp getirmesi zor diye mi? Zenginleri anlamak zor. Asla bilemeyeceğiz galiba. Zengin olmadığımız için. Geldik yine kulübeye. Bu ne oğlum? Nasıl oyun lan bu? Gidip ağaç kesip geliyorum. Bir şeyler yaşanacak herhalde ama. Bir tane adamın tek başına ağaç kesmesi de garip ya. Adam koca ağacı tek başına taşıyor. Bazı ağaçlar devrilirken bazı ağaçlar ayakta kalır. Bazı bitkiler yaşam süreleri boyunca evrim geçirebilirler. Ne demek istiyorsun? Çevrelerine göre özelliklerini değiştirirler. Kendilerini şekillendirirler. Benim baltamın sesini biliyorlar. Ağaçlar adamı dinleyip baltasının sesini öğrenmişler lan. Peki bizim adam bunu nereden biliyor? Aa, dışarıdaki kişi var. Bunlar sarhoşlar mı acaba? Bu insanlar burada ne yapıyor? Uyurken videomu mu çektiler? Ne oldu oğlum? Bir durun lan, okuyamadık. Sen onların kiraladığı oduncu musun?
Evet öyleyim. Siz de uyurken kulübemi filme alan iğrenç yaratıklar mısınız? Şimdi defolup gidebilir misiniz? Söyleyin bakalım, kesmekle görevlendirildiğiniz bloodbark ağaçlarının etrafındaki tehlikelerin farkında mısınız? Yani böyle diyerek ne demek istiyor acaba? Ağaçların etrafında bir tehlike var mı diyor? Yoksa ağaçlar tehlikede gibi mi? Ağaçlar tehlikeliymiş. Evet, bu ağaçların oluşturduğu tehdit konusunda uyarıldım. Görsel ve işitsel illüzyonları da içeren bilişsel etkileri ağaçları kesenlerin bir ağaç yerine insan olduklarına inanmalarına yol açabilir. Oha lan, bu ağaçlar insandan bile zeki. İnsanlara böyle halüsinasyon gördürtüp sanki insanmış gibi gösteriyorlar kendilerini. Bazı uzmanlar bunun bu ağaç türünün kesilmekten kurtulmak için geliştirdiği hayatta kalma mekanizması olduğuna inanıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ağaçlar akıllı ama o kadar da değil. Neden onları kestiğimizi anlamıyor gibiler. Neden kesiyorsun? Para için. Ağaçlar parayı ne yapsın abi? Adam hayatta kalmaya çalışıyor. Peki bu ağaçların etkilerini biliyorsanız bu işi kabul etmenizi sağlayan ne oldu? Çok para ödemişler tabii ki. Başka ne olabilir? Çok fazla maaş ödediler. Bizim adam galiba sadece baltayla çalıştığı için çok fazla maaş alan bir yer bulamamış. Burası da çok fazla maaş veriyormuş. Eğer bir şeyler görmeye başlarsam bunun sadece ağaçlar olduğunu anlarım. Ne yaptıklarını hatırlarsam hileleri bende işe yaramaz. Bizim adam gerçek adamları kesecek ya. Belli oldu. Bu ilginç bir felsefe. Bize bu soruları sormamıza izin verdiğiniz için teşekkürler. İyi günler. Tamamdır Craig. Bu kadar yeter. Keselim. Gidiyor musunuz? Hayır pislik, neredeyse görüntülerimizi mahvediyordun. Arka plan görüntüsü olarak daha fazla ağaç çekeceğiz ve sonra gideceğiz. Devam et Craig. Bizim adam bunlar ağaç ağaç deyip e, gerçek insanları öldürecek ama şimdi bak. Şimdiden işi hallediyorum. <laughs> Kadını öldürmeye çalıştın. <laughs> Başarım elde ettik lan. Adam <laughs> adam böyle yapacağımızı bilmiş. Kadın haklı da niye küfür ediyorsun ya? Ben gıcık oldum kardeşim. Bana küfür etme. Dünkü yolda daha fazla ağaç olmalı diyor. Dünkü yol neredeydi ki? Şurasıydı herhalde. Ne oluyor lan? Lan geldiğim yolu unuttum lan. Nereden gelmiştim? Şuradan geldim galiba. Şuradan mı gideceğiz? Bur Burası yeni açıl... Ha, burası şimdi açıldı. Bu kapının sesiydi, anladım. Lan bir adam daha var. Oha, ağaca dönüştü lan. İyiymiş. Adam bir günde bir tane ağaç kesiyor ya. Bu olacak iş mi? Bu ağacın içi hareket ediyor abi, baksana. Halüsinasyon mu bu da yani? Son çank. Başım ağrıyor, ellerim titriyor. Neden? Şimdi nereye gideceğiz işte? Şu, şurası mı? Belki bu işi kabul etmek iyi bir fikir değildi. Bence de abi, akşama kadar bir tane ağaç kesiyoruz ya. Çok sıkıntılı bir durum. Tek başımıza göndermişler bir de bizi buraya. Neden bu kadar suçlu hissediyorum? Sadece bir ağaç dedi de. Yine garip bir ses geldi. Gazeteciler gitmiş. Zaten burada bu kadar durmazlardı ama. Ne oluyor? Yani hiçbir şey yok. Yine aynı sıradan bir gün. Lan.
Bu gerçek değil, bu gerçek değil. Ya burada ceset var. Sadece ağaçlar. Bizim adam da bir duş falan alsın bari. Üstü başı kan oldu. Temizlenemedik de sürekli halüsinasyon göreceğiz böyle. Ölümü kabullenme biçimleri neredeyse ürkütücü. Dirençsizce düşüşleri. Orman onların ölümlerini bir uyarı olarak kullandı. Durmam gerektiğine dair bir işaret. Dördüncü gün. Bakalım kaçıncı güne kadar gideceğiz. Bir tane oyun vardı Firewatch diye, aynı böyle orman bekçisiydik. Beşinci günden yüzüncü güne atlayıveriyor. Öyle bir şey olmaz herhalde. E yok artık. Bu da yalandı yani. Oraya mı gitmemiz lazım? Oraya gitmemiz lazım olabilir mi? Çit yıkıldıysa oraya gideriz herhalde. Dur bakalım. Ağaç bizim için yolu açtı. Ama bizi tuzağa çekiyorlar kesin. Yüzde bir milyon. Ağaçların kökü birbirine bağlıymış. Hepsi birbirine iletişim kurabiliyormuş. Yani zeki yaratıklar. Geldik bir tane kocaman ağaç bu sefer. Bu ağaç öncekilere göre biraz büyük sanki. Lan. Iskaladım. Ne oluyor oğlum? Ağlamaya başladı. Sadece ağaç. Bir hafta ve gideceğim. Sadece bir hafta. Aa, burada bir yer var lan. Bu bina neymiş? John yazıyor. Bu binayı ben boyadım. İyi halt yemişsin. İlerleyemiyorum lan. Bu bina ne işe yarıyor burada ya? Ağaçlar iyice delirdi. Gerçekten mola vermeye ihtiyacım var. İnşallah verirsin abi. İki tane yol var burada. Devam edebiliyormuşuz. Burada teller var lan. Ormanın çıkışı mı burası? Neymiş burası? Hayır hayır. Yapacak işlerim var. Terk etmemize izin vermedi. İlerleyeceğiz yani. Ben olsam terk ederdim ama adam da bayağı güçlü bir şey. Bir tane ağacı kaldırıp taşıyor tek başına. Adam Tuna Tavus gibi bir şey herhalde. Kulübemizin dumanları gözüktü. Yine başımıza bir iş gelecek. Tam içeri girmeden bir şey olacak yine. Bismillah diyelim. At. E bir şey olmadı lan. Beşinci gün. Adam da günlük tutuyor herhalde. İşbirliği anlayışları kusursuz. Bin beyin bir arada. Onlar bizim gibi değil. Onlar daha iyi. Daha zeki, daha güçlü. Ne oldu lan? Gece uyandık. Normalde gündüz uyanırdık. Uyuyamıyorum. En iyisi bir yürüyüşe çıkalım dedi de. Bence otur oturduğun yerde. Ne gelirse başımıza şimdi gelecek zaten, belli oldu. Zaten bu oyunlarda hep akılsızlığımızdan ölüyoruz. Ya meraktan ya şeyden var ya. İşte bizimki de meraktan oluyor sürekli. Bu yürüyüşe ne gerek vardı bu gecenin bir yarısında? Ama bu adam hak etti. Yine aynı yere geldik. Banyoların yanında birisi var. Hani lan nerede gördün onu? Ha, araba var burada. Bu ne lan, müzik açmış. Keko musun oğlum?
Lan. Adamların ödü koptu. Sakin olun, sakin olun lan, durun. <laughs> Oğlum adamlar. Lan bize de çarptılar. Ölmemiz lazım. <laughs> Ölmemiz lazım lan. Müzik başladı. Bir şey oldu. Adamlar galiba şey düşündü. Ağaçlar canlandı, bize saldırıyorlar falan diye mi düşündüler, ne düşündülerse. Ama geldim şuraya arabanın yanına kadar. Hiç kimse bir ses etmedi. Başka bir ağaç. Nasıl ya? Çok insana benziyor. Nerede lan? Daha iyi oluyorlar. Onlar sadece ağaç. Hangisi ağaç oğlum? Hani nerede göremiyorum? Ha, şu mu? Lan bu insan lan bu. Alo. Abicim. Bu insan oğlum, ben bunu hayatta öldürmem. <laughs> Öldürmeyeceğim ben bunu. İnsan bu. Şuraya vurayım bari, dur. Oyun adama vurmamızı istiyor galiba da vurmak istemiyorum ben. Ama oyunun ilerleyişi için yapılacaksa yapalım. Aynen. Katil de olduk. İnsan değil mi lan bu? Dursan oğlum. Yüzünü göster bakayım. Valla insan olmayabilir. Onların yalanları her zaman daha da gerçekçi oluyor. Gerçekten de ağaçmış lan. Ağacın burada ne işi var? Hani ağacın kökü nerede? Paranoyaklaşıyorum diyor da. Paranoyaklaş bence yani. Sadece ağaçlar, sadece ağaçlar. Ben onun ağaç olduğunu hayatta inanmıyorum bu arada. Ağacın kökü olur yani. Bildiğin adamı öldürdük ya. Yarın yine çıkarız haberlere. Oyunda yürüme işleri çok sık, can sıkıcı olmuş. Bari altımıza bir bisiklet falan verseydiniz, bu ne? Banyoları kullanmamız lazım bence. Üstümüz başımız battı. O yüzden hep böyle halüsinasyon görüyoruz. Ya da bizim adamın bir abdest alması lazım. Altıncı gün mü? Kırmızı üstüne kırmızı. Benim gözümde bunlar sadece üst üste yığılan cesetler. O ne demek lan? Aradaki farkı nasıl anlayacaktım ki? Nasıl nasıl anlayacaktım ya? Al işte. Hayır hayır, yalan söylüyorsun. Gökyüzünden bir şeyler yağıyor lan. O ne lan? Onlar ağaçlar. O... Lan bu ne oğlum? Üzerimize üzerimize geliyorlar. Onların hepsi ağaç. Evet yani ağaca benziyor da. Bizim adam kafayı yedi. Akıl hastanesine kapatmak lazım. Beynimi yeniden şekillendirdiler. Bir bitki insanlığınızı elinizden alabilir mi? O ormanda kaybolmuştum. Ama daha sonra sen beni buldun. Sen mi? Sen kim? Gazeteci kadın mı? Oğlum ben çıkış yolunu biliyorum. Şuradan ileriden gideceğiz. Sağa döneceğiz. Orada bir kapı var işte, o kadar. Gerçekten bir gün dinlenmeye ihtiyacım vardı. Dün gerçekten çok korkunçtu. Dün çalışamadık o zaman. Yürüyüşe ihtiyacım var. Doğru yere mi gidiyorum bilmiyorum. Ne olacak lan? Burada çok fazla ağaç yok.
Ağaç mı arayacağız? Parktan biraz dışarı çıkabilirim diyor. Belki dışarılarda vardır. Dışarı çıkıyorum o zaman. Geri dönmem. Beni ilgilendirmez. Park boşmuş. Sadece ağaçlar izliyor. İnsanlar onlardan korkuyor mu? İnsanlar korkar tabii oğlum. Şuna bak lan. Kes sesini, kes sesini. Ne oluyor ya? Aklımdan çık. Buradaki adamı da hatırlıyoruz. Bu doğru değil, doğru olamaz. Ben kimseyi öldürmedim diyor da gerçekten adam mı öldürdük lan? Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda, dur. Polis şüpheliyi elinde baltayla yakaladı. Ani ve şiddetli hareketleri ve bağırmaları nedeniyle tehlikeli bir tehdit olarak değerlendirilerek vurularak öldürüldü. Al işte. Al. Başımıza gelecek belliydi. Dedim ben sana o adam diye. Ya of ya. Kulübede kimlikleri henüz belirlenemeyen iki kişinin cesedi bulundu. E birisi o adam, diğeri kimdi lan? Oduncunun kestiği odunların yanına kurbanların uzuvları, başları ve gövdeleri sanki kütüklermiş gibi birbirinden ayrılmıştı. Organları oraya yığmış kütüklerin yanına. Aha. Belliydi ama böyle olacağı. Oyunun hikayesinden belliydi yani. Ormancılık şirketi kurbanların çitle çevrili alanlara girmelerini gerekçe göstererek ölümlerden sorumlu olmadıklarını açıkladı. Yok artık. Çitle çevrili alana giren her adamı öldürecek misiniz oğlum, bu ne? Ancak güvenlik eksikliği nedeniyle orta düzeyde bir para cezasıyla karşı karşıya kalacaklar. Saçmalık. Olan bizim adam oldu. Ama o da hak etti. Bir tane öldürdüğümüz o spreyciydi. Diğeri kimdi onu bilmiyorum. Bu gazeteci değildir herhalde. Kameraman yoksa çoktan haber verirdi. Bence güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.